Olcay mı bu?
Hayır. Olcay'ın anahtarı vardı Kenan.
Ki?
Açın kapıyı, içeride olduğunuzu biliyorum. Ne yaparsam yapayım olmayacak. Seni Handan'dan hiçbir zaman koparamayacağım ben. Çünkü onsuz yapamıyorsun Kenan. Ama bensiz yapabiliyorsun. Artık olmayacak bir şey oldurtmaya çalışmaktan çok sıkıldım. Buraya kadar. Senden boşanıyorum.
Özlem nasıl geldi buraya? Benim buraya geldiğimi nereden biliyor?
Ben de bilmiyorum ki Kenan, ben de beklemiyordum. Benim yaptırdığımı mı? Ben bir oyun mu yapıyorum sana göre? İnan benim de hiçbir şeyden haberim yoktu. Kendiliğinden geldi. Bana inanıyor musun?
Kenan lütfen yapma.
Sen ne istiyorsun Özlem? Burada ağzından çıkan lafın anlamının ne olduğunu farkında mısın? Önce bana bunu söyle. Geri dönüşü olmayan bir şey söyledin çünkü.
Ne dememi bekliyordun ki Kenan? Sizi öyle görünce ne yapsaydım, ne deseydim? Asıl sen ne olsun istiyorsun? Ben daha ne yapabilirim Kenan? Çok uğraştım. Çok çabaladım ama sizi koparamadım bir türlü. Benim sevgim ikimize yetmedi. Başka türlü olur sandım ama olmadı. Sen Handan'dan hiç vazgeçmedin.
Ben Handan'dan hiç vazgeçmedim.
Hiç.
Ben ilişkimiz için neler yaptın sen farkında mısın Özlem? Ben her şeyi yaktım ne varsa. Her şeyden vazgeçtim. Bütün düzenimi değiştirdim ya. Sen farkında mısın bunun? Ama sana bu yetmedi. Belki bizim en baştan evlenmemiz hataydı.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun Kenan? Benimle evlenmen hata mıydı?
E biz evlenmeden önce seninle mutluyduk Özlem. İyiydik bir hatırla. Ama yetmedi bu sana. Değil mi? Her şeyi istedin. Sadece kendime istiyorum dedin. O halimizi de sen bozdun. Ben ne yaptım peki? Sırf sen istiyorsun diye bütün düzenimi bozdum. Gittim Handan'ı tek celsede boşadım. Sen istiyorsun diye seninle evlendim. Ama bu da sana yetmedi. Daha ilk günden Özlem sürekli sorun, sürekli problem çıkardın. Habire, habire. Ve huzursuzluk. Hatırla. Ben bütün hayatımı boşalttım sana. Hayatımda koskocaman bir yer açtım Özlem. Sen onunla ne yaptın onu bir düşün. Ben sana inanılmaz bir fırsat verdim. Ama sen o fırsatı nasıl değerlendirdin Özlem?
Haklısın galiba. Ben beceremedim. Ben yapamadım. Ama seni çok sevdim. Ondan çok korktum. Seni kaybetmekten korktum. O yüzden kendim olmaktan çıktım. Öyle olunca da korktuklarım oldu. Hem seni kaybettim, hem kendimi kaybettim. Her şeyi kaybettim. Kenan, ben nasıl yapacağım bundan sonra? Sen olmadan ben nasıl yapacağım Kenan? Ne olur bana yardım et. Ne olur bana yardım et.